Bugün sizlerle top lane Darius öğretici. Jungle yani sıra gelmedi arkadaşlar. Ben dedim video çekeceksem çekeyim. Darius top lane çekeceğim arkadaşlar. Top lane'deyseniz nasıl oynamanız gerektiğini öğreteceğim size arkadaşlar. Allah Allah. Değişik. Oğlum niye ona vuruyorsunuz? Yat abicim aşağıya. Bir vuruş daha attım ona. Aa, atamadım. Flash attı lan. Flash'ı gitti herifin. Arkadaşlar W E açın. Tamam, beni dinleyin siz. W ve E açın arkadaşlar. Hiç o topa girmeyin. Q topuna sakın girmeyin. Tamam abi gel. Ben sana hakkını veririm Sett gelirsen. E'nizi bekleyin. Tabii ki Q sonra. Hiçbir skill'i iki kere vermeyin arkadaşlar. Her skill'i açın. Alamadı onu. Ah, aldı lan. Şöyle bir heyecan yaratalım abi. O onu da alama, onu da alama. Hatta şöyle bir şey yapacağım. Aynen öyle kardeşim. Sen orada birazcık yat aşağıya. Arkadaşlar Sett o kadar güçlü bir hero değil. Oynamayı bir ananı avradını. Da gelirsen. Açıyoruz arkadaşlar. Yol alıyoruz. Hiç umurumuzda değil kimin ne yaptığı. Arkadaşlar bu gereksiz bir şey. Şu var ya, şu çok gereksiz bir şey. Eğer fazladan paranız varsa hiç çekinmeden satın alın şunu. Arada bir gelip şuna basın abicim, yeter. W atacak bana, atmadı. Ne oynuyor? Uzun kılıç, okey. O da aynı item alacak muhtemelen benden. Hız kesen alacak. Bay bay. Niye W atmadığını hiç bilmiyorum.
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
Yani arkadaşlar böyle bir saçmalık niye var bilmiyorum. Ama Darius bu işte abi. Darius bu. Abi burada ben kimseyi ezdirmem. Taymat alacağız. Kesen için. Da ben şu herifi şöyle yapacağım abi. Takımın huzurunu bozmak değil de. Sus ya sen. Valla çok konuşuyorsun sen. Ben bu çok konuşanları sevmem arkadaşlar. Normalde susturmam çünkü adam benim yerimi söylerse all chat'e falan filan diye düşünürüm. All chat'e söylerse yerimi en azından bileyim diye susturmam. Onun dışında artık bilseler de bir şey yok. O yüzden sıkıntı yok yani. Ben gerçekten adamların bilmediği bir yerde durursam abi o zaman chatini açabilirim. De bu çocuk nerede abi? Alo. Alo. Abi bir dakika, sen nereye gittin ki tam olarak? Girsem ben zararlı çıkacağım. O yüzden hiç girmeye gerek yok ya. Da şöyle yapacağım. O gelirse abi. Şöyle yapalım. Bu arada ultiyi çok hızlı atarsanız az önce gördüğünüz gibi abi setin her şeyini bloklayabilirsiniz. O adam mesela gelip beni kulenin altına atsaydı çok sıkıntı olurdu. Şu an bile keserim bu arada bu çocuğu da. Manam yok. Bir de ben kendime güvenmiyorum. Takıma güvenmiyorum daha doğrusu. Kendime güveniyorum da. Abi sen gelsene.
Right. Look, so you're getting yourself all upset again.
At W'nu artık. Görüşürüz. Abi adam kurtçu kalıyor. Çok iyi. Çok güzel. Çok iyi. Jungle iyi yardım etti bakın arkadaşlar. Jungle güzel yardım etti.
Aa, şey geldi. Hiç uğraşamam, onun flash'ı var mı? Ah, ah. Allah, şunu satalım artık. Gerçekten adamın yapabileceği hiçbir şey yok. Şu an adama üzüldüm abi. Bu enayiye bir gidelim abi. Aha.
Merhabalar.
Ah öl lan. Öl lan. Hiç girme bence o topa. Direkt çıkalım. Arkadaşlar gördüğünüz üzere top lane'de kazanırsanız, mental olarak da düzgün olursanız. Tabi Darius çok bozuk bir çar arkadaşlar. Darius <laughs> önermiyorum kimseye. Darius oynamayın. Darius oynayınca adamın oyunu kalmıyor. Bir de abi baktım yakın dövüşçü herif. Uzakçı değil. Ben de yakın dövüşçü alayım dedim. Ama oyunu oynatmayayım dedim abi. Tamam. Veigar'ı geldi. Sett'e gidelim biz. Sett kardeş. Aha. Abicim. Allah ben base atıyorum kral. Sen eğer gelip beni bozarsan o zaman bozuşuruz. 8 kill'imiz var. Karşıdaki oynayan adam 0-6 arkadaşlar. Memleketin plakası olsun diye tam 0-6'da durdurdum bu arada. Onu bilerek yaptım. Onu söyleyeyim abi. Tamam, şimdi şu kulenin ikinci barikatını alabilir miyiz? Çok insane şeyler yapıyorum ya. Çok da insane değil aslında ya. Bota gidelim. Böyle ultiyi koyalım. Bak biz kesemedik. Olsun abi. Oo GG dedi oğlum herif. Abi doldurdu o flash. Aha gerek kalmadı lan.
Aha! Oğlum. Arkadaşlar, size <laughs> Darius nasıl oynanır? Çok kısa bir şekilde gösterdim. Adamlar direkt ff attı. Abi işte Darius bu şekilde oynanan bir char arkadaşlar. Bir kere öne geçtim mi? <laughs> Kestim mi? Bir daha hiç kimse hiçbir şey yapamıyor arkadaşlar. Ben kime Honor vereceğim? Burada Katarina'ya asla Honor vermeyeceğim. Ne diye ne bir şeye. Sett de Ez yazdı. Şu herife vereceğim. Şu herif güzeldi. Şu herifin KDA'sını ben sevmiştim. Bakalım ne kadar hasar vurmuşuz. S plus verdi. 911 12.000 3-0 aynen. Bunun KDA'sı çok iyi ama iyi tanklamıştır bu. Aynen aynen. Tank oynuyor oğlum herif. Aa, AP oynuyormuş ve çok fazla tanklamış. Bu ne oğlum, hiç ölmemiş. Neyse arkadaşlar, bu video kısa oldu. Yapacak bir şey yok. Abone olun ki daha fazla video gelsin. Daha fazla Darius gelsin.